İnsanlar, şöyle söyleyeyim, aslında bir sunum yapacağım konusundan bilgimiz yoktu, ona nazaran hazırlamadık ama hazırlamaya çok da fazla ihtiyacı olan bir konunun muhatapları değiliz. Çünkü buyurun.
Şimdi şöyle yapalım başkanım. Şuradan bir önce giriş konuşması alalım. Yaklaşık biraz.
Nasıl?
Dur ben sana döndüreceğim. Kamera seni çekecek zaten, tamam mı?
Evet. Bak.
Değerli konuklar, bu akşam Yurttaş Köşemizin konuğu Emeklilikte Adalet Derneği üyeleri Giresun temsilcisi Sayın Mustafa Özcoşkun.
Önce şu.
Emeklilikte Adalet Derneği neden kuruldu? Hangi adaleti arıyorlar? Ne gibi sıkıntılar yaşıyorlar yurttaşlarımız? Bizimle paylaşacak. Şimdi sözü ona bırakıyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Şimdi kıymetli insanlar, malum Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ve hepimizin birçok sorunu var. Biz de bu sorunların içerisinde bizim için en büyük, en can acısı olanının derneğini kurduk. Nedir bizim sorunumuz? Bizler 8-9-1999 tarihinden sonra sigorta girişi yapılan insanlarız. Bu ülkenin evlatlarıyız. Kimimiz yaşı itibariyle, kimimiz yüksek eğitim gördüğü için, kimimiz de çeşitli sebeplerden dolayı o tarihten önce işe giremez. Sigorta sisteminde yeniden yapılanmalar 2002'de oldu ve 2008'de oldu. 2008'de bu 8-9-99 arasında yaklaşık 4.750.000 insan bizden önceki arkadaşlarımız yaş şartsız 43 yaşında 5975 gün primle emeklilik hakkı kazanırken biz 60 yaşına kadar bekleyecek olan bir kitleyiz. Erkeklerde 17 yıllık bir mağduriyetimiz var. Hanımefendi kardeşlerimizde ise 20 yıllık. Çünkü 38 yaşında emekli olmuş bir hanımefendiyi ben İstanbul mitingimizde bize destek vermek için üye olurken gördüm.
Yani bir günle insanlar 17 yıl mı kaybettiler?
Bir günle insanlar, erkekler 17, hanımefendi kardeşlerimiz 20 yıl daha fazla çalışmak zorunda kaldı. Hatta bir günden ziyade dönüşümlü çalışan fabrikalarda mesai farkından dolayı aynı gün içerisinde giren insanlar da var. 17 yıl kaybetmiş. İkiz kardeşlerimiz var. Vatandaş zamanında sigorta sisteminin gevşekliğinden ötürü iki kardeş gelmiş, birbirine çok benziyor, tek yumurta ikizleri, birini yapmış, aynı sigorta kartını ikiniz de kullanırsınız demiş. Bu şekilde 3 tane ikizimiz var Türkiye'de.
Böyle bir
Bir tanesi emekli, diğer kardeşi 17 yıl daha emekli olacak. Sonra emekli olacak. Bu büyük bir adaletsizlik. Bu sadece bizim problemimiz değil. Sizin de eşiniz, yeğeniniz, çocuğunuz, hatta bu genç arkadaşlar, sizler muhtemelen fiziki özelliklerinize dayanarak söylüyorum, 65 yaşında emekli olacaksınız. Bu bir kaos arkadaşlar. Neden kaos? Bu ülkede 43 yaşında emekli olan bir sürü arkadaş var. Benim çevremde bile çok yakın arkadaşlarımdan Çok yakın arkadaşlarım var. İş yerinde birlikte çalıştığım arkadaşım var. 43 yaşında emekli oldu. Bizimkine daha 18 yıl var. Ben yaşım itibariyle bir yıl daha doldurmam gerekiyor. 25 yıl fiili çalışmam sürecine. Bu zamana kadar bu konularla alakalı bir fikrimiz yok idi, onu söyleyeyim. Bu mağduriyet oluşandan sonra nedir bu diye baktık. İstanbul merkezli Emeklilikte Adalet Derneği diye bir dernek kuruldu. Sayın Başkanımız Mihriban Uğurlu, o da kendisi bir hanımefendidir. Bu adaletsizliği kendine yediremedi, hazmetmedi. Bir A4 kağıdıyla başlayan yolculuğunda şu anda Türkiye'nin bütün illerinde temsilciliklerimiz var. Fakat özellikle 60 civarı ilde çok daha aktiviz. En az Giresun zaten, onu söyleyeyim. 5 tane miting yaptık biz sesimizi duyurmak için. Az önce dağıtmış olduğumuz o broşürleri her bulduğumuz alanlarda bunları yasal olarak dağıtabiliyoruz. Her bulduğumuz alanlarda boş zamanlarımızda ailemizden de feragat ettik. Zaman zaman burada kendisi eşimle birlikte geldim. O da bana naz bulunur. Bizi ihmal ediyorsun, çocuklar ihmal ediyorsun diye. Haklılık payı da var ama işin ucunda da bakıldığı zaman benim de 17 yılım var. Yine bu 17 yıldan kazanım elde ettiğim hem ekonomik hem zamanımı yine onlarla harcayacağım. Bugün ben çok yangınım bu hususta. O yüzden biz pek de fazla artık önümüze hangi siyasi gelmiş, kim gelmiş ona bakmadan saygı sevgi çerçevesi içerisinde anayasal zeminleri tamamen zorlayarak eylemler yapıyoruz. Bu eylemlere hepinizi bekliyorum. Buyurun başkanım.
Peki bu anlatılan problem belli ortada zaten. Çözüm öneriniz ne?
Evet.
Bu olay nasıl çözülebilir? Yani siz bir proje ürettiniz mi dernek olarak?
Biz evet bir proje ürettik arkadaşlar. Müsaadenle kardeşim emanetten alıyorum. Şimdi projemizde yine bunu tabii güncelledik. Yeni güncel dosyamız şu anda basım aşamasında olduğu için gelmedi.
Hı hı.
Bizim önerimiz şu. Bu dernek bir çalışma yaptı. Bu çalışmayı yaparken de çok ciddi sigorta uzmanlarıyla birlikte mecliste de bulunan sigorta konusunda vakıf milletvekilleriyle istişare yaparak iki kez değiştirdik bu sunumu biz. Bu sunum şunu sunuyor arkadaşlar. Şurada bir yanılgı oluyor, onu ortadan kaldıralım. Hepiniz mi emekli olacaksınız? Hayır kardeşim, hepimiz aynı zamanda emekli olmaktan bahsetmiyoruz. Bizim derneğimizin ana felsefesi kademeli emekliliğe geçiş sistemi. Ne diyor burada? 1999-2000'li yıllardaki giriş yapan insanlar 25 yıl fiili yaşam, fiili iş hayatını sürdürdükten sonra istenilen prim gün sayısını 6400'e çektik biz bunu ayrıyetten. 5975 emekli oldular ama ilk basamak 6400'den başlamak. 6400'de başladıktan sonra ilk yıl yeni tablomuz onlar da belirli. Tam yani yanlış söylemiş olmayayım, 280 bin emekliden bahsediyoruz. Bu ülke için Küçük bir rakam. %1.7'ye tekabül ediyor galiba emeklilerin oranında. Yani sistemi de yormayacak, sistemi rahatsız etmeyecek bir talebimiz var. Ondan sonraki periyodik takip eden yıllarda %1.6, %1.9 gibi en fazla bizim önerdiğimiz bu sisteminde emekliliği bugün bu şartıyla birlikte dahi devlet kabul etse, tamam kardeşim adaletsizliği ortadan kaldıralım, bir geçiş yapalım demiş olsa 382 bin oyun boyunca emekli veriyor bizim dediğimiz sistem. Ama şu da var, 382 bin içerisinde sizin de malumunuz devlet memurları emekli olmak istemiyorlar. Onlar şimdi benim yaşım geldi deyip onlar son raddesine kadar hele hele işleri rahat olanlar gelirim daha da azalacak endişesiyle emekli olmak istemiyorlar. Yani 382 bin bile olmayacak bir yıl içerisinde sisteme emeklilikte giriş yapmak hak
Sonuç itibariyle o 382 bin olsa dahi istihdam alanı da açılacak. İşsiz bir sürü insan var. Yani birbirini dengeleyebilir.
Kesinlikle.
Ama çok iyi düşünülmesi gerekiyor. Anladığım kadarıyla siz böyle bilimsel akademik bir çalışma yapmışsınız.
Kesinlikle bilimsel akademik bir çalışma yaptık. Bu konuda